Dua ise bir sırrı ubudiyet. İstekler onun bahanesi. Kadir-i mutlaktan ne istersen iste ama isteğini bahane yapıp onunla görüşmek iste. Onun sana muhabbetini, teveccühünü iste. Hani bazen çocuklar böyle her şey yerinde olur, karnı tok olur bebeklerin ama böyle ağlarlar, muhabbet isterler, şefkat isterler, ağlamayı bahane yaparlar. İşte insan da kusurlarını, acizliğini, fakirliğini, gelecekte olan başına gelecek ölümü, kabre girip çürümeyi, yok olmama isteğini, veren birisini bulmak için tazarru, niyaz ve münacat ile Rabbini kalbinden giden bir yol bulmalı, kalbin Rab'den haber verip bütün alemde onun her yerde hazır ve nazır olduğunu, her şeydeki sanat sanatkarı, her kanun hakimi, her nakış nakkaşı, her iğne ustasını gösterdiği gibi her sanatta sanatkarın varlığını görüp imanı alem kadar genişleyip tam bir emniyeti tamme bulması gerekir.